Kişinin ibadet etmesine engel olan sebeplerden üçüncüsü, maruz kılınan çeşitli felaketlerdir. Felaketlerin getirdiği sıkıntılardan kurtulup gönül huzuruna kavuşmanın tek çaresi Allah'ın kazasına razı olmaktır. Allah'ın kazasına razı olmak iki fayda sağlar. Birinci fayda şudur. İbadet etme fırsatı bulunabilir. Çünkü başına gelenlere razı olmayan bir kimse hayatı boyunca iç huzura kavuşamaz. Daima gamlıdır. İç alemi devamlı bir şekilde niçin böyle oldu da şöyle olmadı gibi istifhamlarla meşguldür. Düşünme merkezleri böylece durmadan kuruntularla oyalanan bir insan ibadet etmeye nasıl zaman bulabilir? Birkaç tane düşünme merkezi olmadığına ve olan bir tanesi de başka şeylerle devamlı meşgul edildiğine göre Allah'ın zikrine ve ahiret fikrine yer kalır mı? Erişilemeyen geçmiş muratların hasreti ve istikbal düşüncesi içinde bulunan anın değerlendirilmesine engel olur diyen gerçekten doğru söylemiş. İkinci fayda şudur. Allah'ın kazasına ve takdirine razı olan kimse onun öfkesine uğramaktan kurtulur. Rivayete göre peygamberlerden birisi bir gün uğradığı bazı felaketlerden dolayı halinden şikayet edince Allah kendisine şöyle hitap eder. Şikayetçi mi oluyorsun? Gayb ilminde senin kaderin böyle tayin edildi. Benim takdirime niçin razı olmuyorsun? Senin için dünya nizamını yahut levh-i mahfuzu değiştirip benim istediğim gibi değil de senin istediğin gibi mukadderat mı tayin edeyim? Kudretim hakkı için bir daha kalbinden böyle bir şey geçerse peygamberliğini geri alır, seni cehenneme atarım. Şimdi aklı olan düşünsün. Bir peygamberin şikayetine cevap bu olursa ya herhangi bir kişiye nice olur? Sonra düşünmek lazım. Onun sadece kalbi ufak bir şikayete meyletmiş. Bu şekilde cevap almış. Ya bu şikayeti diliyle yapanların herkesin duyacağı şekilde ah vah edip imdat isteyenlerin hali nice olur? Ömründe bir defa kalbinden şikayet kokusu geçenin aldığı cevap bu olursa, ya bütün hayatı boyunca ahuzar edenlerin alacağı cevap nasıl olur?
Dikkat edilecek bir husus daha. Peygamberin kalbinden geçen ufak şikayet kokusu Allah'adır. Ya Allah'tan başkasına halinden şikayetçi olanların akıbeti ne olur? Bizi böyle terbiyesizce hareket etmekten korumasını Allah'tan niyaz ederiz. Kaza ve kadere razı olmak ne demektir? Cevap şudur. Alimlerimize göre maruz kılınan felaketlerden dolayı Allah'a kırgınlık duymamak, kaza ve kadere razı olmaktır. Bir kimse başına gelenlerin aksini düşünüyor ve bunun iyi mi yoksa kötü mü olacağını bilmeden onun üzerinde duruyorsa, kaza ve kadere razı olmuyor demektir. Günahlar ve yapılan kötülüklerde Allah'ın kazası ve takdiriyle değil mi? Kulun buna da razı olması lazım. Halbuki günaha ve kötülüğe nasıl razı olunabilir? Cevap şudur. Razı olunması gereken Allah'ın takdiri ve hükmüdür. Takdir ve hüküm şer değildir. Şer olan yapılan kötülüğün kendisidir. O halde şerre rıza gösterilmiş, yani kötülüğe razı olunmuş sayılmaz. Bu hususta alimlerimiz şu açıklamayı yapıyorlar. Allah'ın insanlar için takdir ettiği şeyler dört kısımdır. Bir nimet, iki zahmet, üç hayır, dört şer. Nimet hususunda bu nimeti verene, vermesine ve verdiğine razı olmak ve şükretmek vaciptir. O halde Allah'ın az çok verdiği her nimet için kişinin bu esası unutmaması gerek. Maruz kılınan zahmet ve meşakkatlerde de durum aynıdır. Yani meşakkati takdir edene, takdirine ve uğranılan zahmete razı olmak ve sabretmek vaciptir. Hayırlı bir işte muvaffak olunduğu zaman bu işi hükmeden Allah'a ve hükmüne razı olmak, ayrıca hayırlı iş olduğu için minnet borcunu ödemek vaciptir. Şer hususunda takdir edene, takdire ve sırf Allah'ın hükmü olması bakımından takdir edilene razı olmak vaciptir. Takdir edilen bir şey netice itibariyle Allah'a ve onun hükmüne dayanır. Bir kimsenin sırf Allah'ın hükmüyle olduğu için takdir edilen şerre razı olması, muhallifinin fikirlerini öğrenmeye razı olan fakat onları kendisine mal etmeyen kişinin haline benzer.